Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on iki başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçi Parti'nin yedi aday adayı ilk kez önemli bir tartışma forumunda bir araya geldi. Temsilciler Meclisi üyesi Michele Bachmann adaylığını televizyon programında resmen ilan etti.
Just make no mistake about it. I want to announce tonight, President Obama is a one-term president.
"Şundan şüpheniz olmasın, Obama bir dönemlik başkandır." Kadın adaylar arasında ultra muhafazakarlara yakın isimlerden olan ve adaylığını resmen açıklamayan eski Alaska valisi Sarah Palin de bulunuyor.
Nice to meet you. Thank you. Bless you.
Massachusetts eyaletinin eski valisi ve Cumhuriyetçi Parti'nin önde gelen isimlerinden altmış dört yaşındaki milyarder Mitt Romney ise anketlerde yedi Cumhuriyetçi aday arasında Obama'nın önüne geçen tek isim. Adayların programda birbirlerine yüklenmekten ziyade ekonomiyi başarısızlığa uğratmakla suçladıkları Barack Obama'ya sert eleştirilerde bulunmaları dikkat çekti.